Allah'ım sana şükürler olsun. Olmaz denen yerden oldurdun. Başkanım şükürler olsun. Yaşıyorsunuz.
Yaşıyorum evet. Daha yaşayacak ömrüm varmış.
Başkanım.
Henüz hiçbir şey bitmedi. Asıl mesele şimdi başlıyor.
Fırtınadan yuvaya. Uzay kardeş haklıymışsınız. Akif başkanım. Sapasağlam karşımda.
Akif Başkan yaşıyor.
Duydun mu? Akif Başkan yaşıyor.
Fırtına. Akif Başkan'a sevgilerimizi ilet. Oradan çıkıp buraya gelmenizi sabırsızlıkla bekliyoruz.
Anlaşıldı. Başkanım çıkıyoruz.
Dikkatli olalım. Dışarıda adamlar olabilir.
Kurt Bey, fırtınalar Akif Başkan'a ulaştı. Sağlıklı ve kendinde oradan çıkmaya çalışacaklar.
Oh, çok şükür.